Bu kurbağa arkadaşlar, bu kurbağalarımıza verdiğimiz un kurdu. Gördüğünüz gibi kıpır kıpır hareketli. Hareketli ve canlı olmaları önemli zaten. Şimdi bunlar da kurbağalarımız, beslediğim kurbağalarım, su kurbağaları, normal dere kurbağası. Ben bunları Gammarus'a alıştırdım bir ara. Kurutulmuş Gammarus da yiyorlardı. Onun yöntemini şöyle buldum yabancı forumlardan. Bunu hayvanlara kurutulmuş Gammarus'u böyle atarsam görmüyorlar bile. E, dibe çöküyor, yemiyorlar. Ama şu maşanın ucunda kurutulmuş Gammarus'u sallarsam harekete duyarlı canlılarmış. Yiyorlardı. Kapıyorlardı ama un kurdunu keşfettim. Daha sonra bunu daha çok severek yemeye başladılar. Zaten hareketli yem olduğu için e, havada bile kapıyorlar bunu hareket ederken. Hatta maşaya bile yapışıyor. Gerçi ben bunu çok doyurdum. Yabancı forumlarda gün aşırı verin diyorlar. Ama un kurduna bayılıyorlar. Gerçekten bayılıyorlar. Havada karada yiyorlar. Bu yemin hareketli olması önemli. Bakın hemen kaptı, gördünüz. Dün en aşağı yedişer tane yediler sabah. O yüzden genelde bir gün arayla vermek daha mantıklı. Çünkü yağlanma yapıyor kurdu ama her gün de verseniz olur gibi geliyor bana bu canlılara. Çünkü bunlar e, şey değil. E, Afrika pençeli kurbağası. Onlar çok yağlanan hayvanlar. Kilo almıyorsa. Bunlar hareketli hayvanlar. Ama inanın balık beslemekten bana daha zevkli geldi. Bunlar ilk açtığımda dışarı fırlarlardı. İyice elime de alıştılar. İnsana elime alıyorum. Hatta seviyorum şurada ışığın üstünde otururken. Şöyle şöyle de seviyorum. Pek kaçmıyorlar. Elime de geliyorlar. Ele de alıyorum. Birazdan gösteririm, ele alırım. Bayağı zeki hayvanlar. Zannettiğinizden daha zekiler. Kurbağaların bu kadar zeki olabileceğini gerçekten düşünmemiştim. Şimdi bakın. Kapacak yemi yine. İnsana alışabilen hayvanlar. Elinize gelen, kendini sevdiren hayvanlar. Sesleri de çıkmıyor bunların. Cinsinden sanırım araştırdığıma göre çok tiz bir sesi çıkıyor. Rahatsız etmez komşu. Bir tanesinin çıkıyor. Onu da köyden yakaladım. Kızılırmak Deltası'ndan. Şu farklı bir cins zaten belli oluyor. Daha yeşil. Onun gece sesi çıkıyor. Ötü, ötme sesi. Diğerlerinin zaten ötseler de pek sesi çıkamıyor. Cinslerinden dolayı çıkmıyormuş. Bakın havada kapıyor. Biraz toklar. Bunu dün